Stardew Valley hakkında 10 ilginç bilgiyi sizler için derledik. 10'dan geriye doğru sayacağız ve bir de bitireceğiz. Videoya başlamadan önce sizden birkaç küçük isteğimiz olacak. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve videolar geldiğinde haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. O zaman gelin başlayalım. 10 numara. Stardew Valley'nin asıl çıkış noktası Eric Barone üniversiteden mezun olduktan sonra iş aramaya çalışıyor ve iş bulamadığı için hazır ben iş bulamamışken birkaç şey deneyeyim, mesela bir oyun yapayım diyerek başlıyor ve oyunun ana kaynağı o zamanki sevgilisi ki bugünkü eşi olan kişiyle birlikte oynadığı, sürekli oynadığı, defalarca oynadığı The Harvest Moon isimli oyundu. Ve oradan çok fazla esinlenmeler yaparak kendi hikayesini, kendi oyun tarzını belirlemeye başladı Eric Barone. Ve en sonunda oyun yayınlandı ve herkes tarafından çokça oynanmaya ve güzel eleştiriler almasının ardından ve bir röportajda Harvest Moon'un yaratıcısı olan Yasuhiro Wada, yani Eric Barone'un esinlendiği oyunun yapımcısı olan kişi, o da oradaydı ve Stardew Valley hakkında da olumlu yorumlar söyleyerek oyunu onayladı. 9 numara Pelikan Kasabası. Bildiğiniz üzere oyun Pelikan Kasabası isimli kasaba içerisinde geçiyor. Sadece kasaba değil, kasabanın yanında farklı şeylere de evrilebiliyor. Madenlere gidebiliyorsunuz veya çölde gezebiliyorsunuz. Fakat Pelikan Kasabası gerçek dünyada herhangi bir yerden alıntı mı? Aslında evet. Eric Barone'un yaşadığı semtte, şehirde veya tabiri caizse köyde gördüğü şeyleri oyuna aktarmış. Pelikan Kasabası aslında gerçekte de teknik olarak var olabilen bir yer. Tabii ki böyle spesifik anlamda işte şurada böyle bir ev var, burada böyle bir sokak var diyemeyiz. Gerçek hayattaki birçok yerden ve birçok olaylardan esinlenmiş ve oyuna bu şekilde eklenmiş. 8 numara. Siz hariç herkesin eşi var. Evet, siz köye girmediğinizde aslında oyunu dış gözle baktığınızda aslında tüm oyundaki karakterlerin birer eşi var. Karısı veya kocası olma ihtimalleri var. Kimlerin nasıl evleneceğini tahmin edebiliyorsunuz. Ama işte olay da tam bu noktada giriyor. Siz kasabaya dahil olduğunuzda bir takım düzenleri bozmaya başlıyorsunuz ve bunu NPC'ler yani köy halkı da fark edebiliyor. Bu da ilginç bilgilerin arasında yer almaktadır. 7 numara. Aslında oyun bitmemişti. Stardew Valley genel anlamda bitmeyen döngüye sahip bir oyun diyebiliriz. Fakat oyun aslında bitmedi derken Oyunu yayınlama aşamasında bitmedi diyebiliriz. Eric Barone çok mükemmelliyetçi bir insan olduğu için sürekli taslakları silip baştan yapıyor, silip baştan yapıyordu. Defalarca oyunun tasarımı ve görselleri değişmişti. Her şeye rağmen üzerinden 5 yıl geçmişti. Yani oyunu yapalı 5 yıl geçmişti fakat yayınlamamıştı. İşte o dönemde Chucklefish isimli bir oyun dağıtımcısı Eric Barone'un kapısını çalıyor. Diyor ki artık bunu yayınla, yayınla, <laughs> yayınla deyip küçük küçük baskılar yapıyor. Ve Eric Barone da tamam artık yayınlıyorum diyerek yayınlamaya başlıyor. Ondan sonra işte buralara kadar geliyor. Ama Eric Barone'un gözünde hala oyun daha bitmedi. Hala oyunda eksikler vardı. 6 numara oyun motoru. Eric Barone Stardew Valley'i Microsoft'un XNA isimli oyun motoru üzerinde çalışmaları sürdürüyordu. Fakat bir noktadan sonra geleceğe daha uygun olabilmesi açısından ve modların kolay geliştirilebilmesi açısından oyunun motorunu değiştirmeye başladı. Bunu 2021 yılında yapmaya başladı ve yeni oyun motorunun adı da Monogame. Şimdi düşünsenize, yani baştan oyunu yapmışsınız ve aynı oyunu bu sefer başka bir motorda tekrar yapacaksınız. Bu gerçekten baş ağrıtan bir durum. 5 numara müzikler. Stardew Valley Eric Barone tarafından yapıldı ama her şeyiyle birlikte yapıldı. Yani tasarımlar da onundu. Oyundaki diyalogları da o yazdı ve önemlisi oyundaki müzikleri de o yaptı. Her şeyiyle birlikte. Müzikler o kadar çok seviliyor ki birçok oyun YouTuber'ının arka fon müziği olarak kullanılabiliyor. Müzikleri ekstra dinlemek istiyorsanız Spotify'da playlisti mevcuttur, dinleyebilirsiniz. 4 numara satışlar. Aslında oyun ilk çıktığı 2 ay içerisinde 1 milyondan fazla satışı kazanmıştı. 1 milyon fazla satış yapmıştı. Ama şu anki zamana bakarsak, çünkü 2016 yılında oyun yayınlanmıştı ve şu an 41 milyondan fazla kopya satmış durumda. Yani tüm platformlarıyla düşünün. 41 milyon çok fazla bir şey bu. Ya 29 dolar olsa sallıyorum bir oyun, bir çarpın ciddi para ediyor. 3 numara. 9 ödüle aday gösterildi. Bu ödüllerin sadece 2 tanesini kazandı. Bunlar 2016'da Golden Joystick Awards ödüllerinin atılım ödülü kategorisinin altındaki ödülü kazanmış bulunmakta. Bunun dışında 2017 yılında ise, yani bir yıl sonra Steam ödüllerinden şöyle bir ödül kazandı. Ödülün ismi çok güzel.
Dünyada yeterince tatsızlık var. Gelin hep beraber iyi geçinelim ödülünü kazandı. Evet, ödülün adı bu. Ne kadar ilginç değil mi? 2 numara. Modları keşfeden Eric. Eric oyunu daha fazla insana ulaşabilmesi ve insanların kendi ihtiyaçlarını oyun içerisinde ekleyebileceği modlar sistemini eklemek istiyordu. Ve bunun için de bir takım çalışmalar yaptı. Ve zaten bu tarz sebepten dolayı 6. maddede söylediğimiz şeye tekabül ediyor. Oyun motorunun değişmesi vesaire vesaire. Şu an Stardew Valley'de yapılmış modlardan en çok satanı ya da daha doğrusu en çok indirileni Stardew Valley Expanded modudur. Toplamda 3 milyondan fazla indirilmeye sahiptir. Ve 1 numara. Eric Barone tüm oyunu tek başına yapmıştı. Ama oyunu sattıktan sonra küçük bir ekip kurmaya çalıştı. Bir şeyler yaptı. Fakat yine oyunu tek başına devam ettiriyor. Evet, Stardew Valley'i bu şekilde devam ettiriyor. Yine tek başına tabii küçük küçük destekler alıyor ama genel yapıyı kendisi devam ettiriyor. Ama öğrendiğim kadarıyla yeni oyunu, çikolatalı o oyun var ya, işte o oyunu ise yine tek başına yapıyormuş. Bu adamın sabrına hayranım. Evet, bu videoda 10 ilginç Stardew Valley bilgisini sizlere anlattım. Dediğim gibi eğer beğendiyseniz bu videoları beğen tuşuna basın ki bunları bilelim. Ve bu tarz videolar geldiğinde de haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olup bildirim tuşuna da tıklayabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.